Merhaba, ben Kozmik Kardeşin Arzum. Yapay zeka değilim, gerçek olanım. Şimdi bugün Mars terazide ve savaş alanı artık sosyal sahneye geçiyor. Hazır mısın Mars'ın terazi geçişine? Çünkü Mars topuklu ayakkabılarını giyiyor ve kılıcını diplomasiye çevirerek terazi burcunun salonlarına adım atıyor. Artık vals zamanı. Mars Koç'taki o savaşkan halini bırakıp stil danışmanına dönüşüyor. Tartışabiliriz ama önce estetik duruyor muyum? Makyajım nasıl diyecek? Kırmadan dökmeden karizmatik ikna zamanlarıyla harekete geçme zamanı. Savaş alanı artık ya mahkeme salonu ya da ilişki danışmanlığı olabilir. Denge ve zerafet, işbirlikleri, adalet arayışı ve ben haklıyım ama birlikte nasıl kazanırız temaları ön plana çıkacak. Fakat dikkat, pasif agresif Mars tuzaklarına asla düşme. Diplomasiyle dans ederken içten içe öfkeyi bastırma. Bu eğilimini gerçekten e, gerebilir seni. Güzellikle çözmeye çalışmak iyi ama bastırdığın enerjiyi patlatma derim. Şimdi burçlara geçelim mi? Hadi geçelim.